Hep istediğim ama hiçbir zaman aksiyon almadığım bir şeyi artık yapmaya karar verdim. Vücut yağ oranımı yüzde on beşler seviyesine getireceğim. Bu demek oluyor ki vücut parçalanacak seviyeye kadar gelecek. Hiçbir zaman zaten kilolu ya da aşırı yağlı biri olmadığım için hiç ihtiyaç duymamıştım. Ancak ta ki son beş aya kadar. Son beş ayda uzak seyahatler yerine yakın seyahatler yapıyorum. Türkiye üzerinden Avrupa'ya git gel yapıyorum. Bu da doğal olarak daha fazla evde oturmam ve daha çok bizim yemeklerimizden yemem anlamına geliyordu. O yüzden yağ oranım yüzde yirmi yedilere kadar çıktı ve ilk defa hayatımda bir göbek gördüm. Tabii bunu gördükten sonra hemen egzersizlere başladım ancak iki tane sorun çıktı. Birincisi bel fıtığı başlangıcı oldu. Fıtık değil. İkincisi ise göbek fıtığı çıktı. Göbek fıtığı ameliyat olmak zorunda olduğumuz bir şey. Aslında uzun süre onunla yaşayanlar da var ama genelde kendiliğinden kapanmıyor ve mutlaka ameliyat olmamız gerekiyor. Ben de hazır bu durumla karşılaşmışken vücut yağ oranımı yüzde on beşler seviyesine getirdikten sonra karın kaslarına daha çok yüklemeye karar verdim. Bunun için yapacağım şeyler kalori açığı yaratmak, protein yüksek oranda tutmak ama spor yaparak. Hiç istikrarlı spor yapmamıştım. Bakalım yapabileceğim mi bilmiyorum. Göreceğiz.